Milli İstihbarat Akademisi, İsrail Hava Kuvvetleri'nin envanterini paylaştı. İsrail'in elinde toplamda yetmiş beş adet gizli ve yüksek hassasiyetli saldırı kabiliyetine sahip beşinci nesil uçak, onlarca F on beş ve F on altı varyantı, elektronik harp ve keşif uçakları ile birlikte güçlü bir hava filosu bulunuyor. dört adet yakıt ikmal ve dokuz adet aktif tanker uçağı olan İsrail'in iki bin yirmi beş itibarıyla envantere girmesi beklenen K C kırk altı tanker uçakları ve ek F otuz beş siparişleri de var. F otuz beş ve benzeri son teknolojiyle genişleyen İsrail'in askeri kapasitesinin bu kadar yüksek olmasına rağmen saldırıların sivilleri ve altyapıyı bu denli hedef alması, askeri üstünlüğün orantısız güç kullanımı ve kolektif cezalandırma amacıyla kullanıldığını gösteriyor. İsrail'in gelişmiş hava gücü yalnızca caydırıcılık ya da savunma aracı değil, Gazze'de sivillere karşı yürütülen sistematik saldırıların ana aracı haline gelmiş durumda.